Başkanımız nerede? Buradayım. Öncelikle başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinden dolayı Allah razı olsun. Gönlü güzel böyle kendisiyle ben tabii Emet dışındaki ilçelere gelebildim ama Emet'e ilk defa geliyorum. Başkanımızın emeklerinden dolayı kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Davamız sonuçta bir, yolumuz bir. Bu davada da görev değişikliği olur, bayrak değişikliği olur her zaman. Yeri gelir bir gün ilçe başkanı olursun. Yeri gelir başka bir görev alırsın. Önemli olan bizim inandığımız davada hiç sağa sola sapmadan istikamet üzere gitmektir. Bugün de temayül için buradayız. Temayül ne demek? Daha önce biliyorsunuz. Burada ilçe yönetiminin, ilçe ana kademe, kadın ve gençlik kolları yönetimlerinin, mahalle başkanlarının, il genel meclis üyelerimizin fikirlerine danışacağımız, herkesin üçer isim yazacağı, benim de aday olmak isteyenlerle birebir görüşeceğim bir toplantıyı bugün tamamlayacağız Allah nasip ederse. Buradan da Aslanapa'ya geçeceğiz. O yüzden dışarıda zarflarımıza isimleri yazalım, süreci başlatalım. Ben de bu arada birebir görüşeceğim başkanlarımızla, tabii il, ilçe gençlik kolları, kadın kolları, belediye başkanımız, ilçe başkanımızla birebir görüşeceğiz. Adaylarımızla birebir görüşeceğiz. Bu arada aday olmak isteyenler de bu müracaat formunu eksiksiz bir şekilde doldursunlar. Tamam. Hadi hayırlara vesile olsun inşallah.